Merhaba arkadaşlar. Benim yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün oyunun cinli bir tane arabasını alacağız. Öyle bir şey ki yani plakası player bile değil, öyle değil size. Oyunda iki tane cinli araba var. O iki tane cinli araba da çok ucuz. Evet, bu birinci cinli araba bu. Dışarıdan çok normal gözüküyor değil mi? Ama hiç normal değil. Dın dın. A355 AA nedir birader? Yani basıyoruz, alıyoruz. Buying a new car. It is Aurora. Bu adamı ne bu arada? Bir dakika, fark ettiniz mi?
Bir daha söylemiş olayım.
Player oldu plakası. What the fuck is this? Aman Allah'ım. Lan.
Bilmem şimdi.
Bir dakika. Şimdi bunun plakası da player olmuş olmasın? Ha. Bakın burada A355 AA.
Allah seni.
Bakın burada player.
Böyle şey
Dın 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 dın. Bu arada bu da ayrı bir cin yani. Bunun da önde plaka yeri var direkt. Bunun direkt plakası yok mu? Lan. Oha. Evet, oyunda feci feci bug'lı bir şey bulduk. Da bu kadın niye ki de bize selam verip duruyor lan? Bu kadın deli olmuş. Şimdi acaba. Ha bu arada. Bir dakika lan. Biz bunu aldık, polis geldi. Polisin de plakası 355 5. Aa, hatta durun göstereyim. Yoksa bu araba casus polis arabası. Dırırırın. A355 AA. Oyunun sırrı çözülüyor. Lan bu arada önden Peugeot'a benziyor. Peugeot 308'e benziyor önden. Go go go. Şimdi biz bu arabayı ne yapacağız? Full modification yapacağız. Bu arada bu arabayla ben bu arabayı yükseltmem aga.
Oyundaki en güzel araba olsun diye. Arabaya bakın ya. Araba dediğiniz yavaş sürülür bir kere. Şöyle Allah çarptı mı? Hadi kaç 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 kaç. Vaa. Polis bug'a girdi lan. Neyse arkadaşlar bakın. Bu araba oyunun en cinli. Hatta ben bunun plakasına 3 harfli yapacağım. Şurada bir yerde parking yapalım. Bakalım geliyor mu? Yok. Şuradan dümdüz gidelim. Oy oy oy. Orada 3 milyon param var. Zenginim. Yani modifiye etmek için harikadır. Aha. 190 da geldi. Nice oldu. Aurora. It is a cin. Bu arada bug tarzı şeyler olacak ya, ne bileyim. Bug yapacak biraz. Lan. Galiba bunu çarptığı tabela az önce boşluğa düştü. Evet, bu araba Peugeot'a benziyor. Peugeot'su. Oy oy oy. Ya dışarı. Yuf. Bunun jantları güzel aslında ya.
İnsan için güzellik
Degeş yok. Lan. Şimdi bakın. Bunu bir modifiye edelim ya. Öyle bir açısından modifications yapalım bakın.
Abdullah demişti.
Jantlar yerli yerinde.
Ramazan hep bereketiyle gelir.
Jantlar kalsın.
Güzelliklerle
Azıcık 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 yükseltme yapalım bir.
Hangi mevsimde gelirse gelsin, yakındır bahardır dersin.
Azıcık bir yükseltelim. Evet, azıcık yükselttik yani. Kapılar nasıl? Of.
Doğruymuş. Öyle bir güzellikle geldi ki Ramazan.
Modification. Oğlum bunu keko arabası yaparız.
Güzellikle geldi, şenlendirdi ruhlarımızı, güzelleştirdi dünyamızı.
Öf öf, tekerleri yaptık.
Dedim ablana.
Oy biraz ileri, biraz daha nice. Keko is car. Keko'nun arabası. Azello stil.
Ve ben ilk defa farkına vardım. Ramazan ne demekti?
Ama böyle de abartı.
Bunu duydum. İyi ki adım Ramazan'mış.
Yok, böyle olmadı. Oldu ama olmadı. Allah ne verdiyse basalım bunları. Bunu Allah ne verdiyse zank.
Hoş geldin ya Şehri Ramazan.
Bence çok güzel oldu. Bu ne oğlum, tekerlek kırıkmış gibi durmuyor mu önden böyle?
Şimdi biraz dinleneyim.
Niye çıktın gene ya?
Yardım yapacağım, tamam mı oğlum?
Bir de geri gelince gitmiyor ya. Ay ay.
Biraz daha dinleneyim. 2 dakika oldu.
Bir dakika, oyun diyelim.
Azıcık dinleneyim, yatacağım anne.
Bir olsun. Hatta direkt biz bunu Azello stil yapalım ya.
Anne ben olalım bunları.
Ya da direkt basalım mı lan?
Çünkü
Bug'a girmesin diye azıcık yükseltelim.
ben önde
Ön tekerlek bug'a girmiyor bile.
böyle başardı var.
Üf. Yani Azello olmadı ama neyse. Plakayı da orijinal plaka yapalım. A 355 O. Orijinal plakası böyle çünkü. Buna ne renk yakışır? Buna renk yakışmaz. Allah'ım ya. Ulan biliyor musunuz böyle bug'lar yüzünden oyundan korkuyoruz. Oyunun bug'ı. Korkusuz Yiğit. Aha camlar. Siyah. Ulan olmadı. Sega lan. Ah, oldu. Bence böyle buna gerek yok. Lux. Yok lan. Azıcık böyle. Bu ne oğlum?
Benim o cehennemde yanmam lazım Elim.
Arabanın rengi ne mi olsun? Öf, bu ne ya? Oy oy oy. Gümüş olsa nasıl olur?
Hükmünü kabul
O kadar güzel değil. Araba dediğim böyle olacak.
Otomobilimiz tek bir engel kalacak.
Gerçek araba. Ne oluyor? Yolda yürürken abla bana çarptı. Abla dikkat etsene ya.
Üf. Keko is araba. Dur lan. Bir de buna bir ses sistemi döşememiz yok mu ya? Gir gir gir. Usta bize en pahalı sistemi taktır. Mahmut abi bize en pahalı sistemi taktır ya. Bu mu? Yok bu. Yok Mahmut abi bu bizi kesmez, bunu koysun. Biraz daha ucuz ve daha yüksek ses. Ya da böyle kalsın ya. Mahmut abiden bu ne? Boş yere para ödemeyi seviyoruz. Mahmut abinin hoparlörlerinden, çakma JBL'den, Mahmut abinin çakma JBL'lerinden JBL. Bakın W J W L. Sponsorluk değil o yüzden. Üf. İçi hiç güzel değil. Bence oyunda iç kokpitleri modifiye etme şeyi gelmeli. Gelmeli gelmeli. Bu neymiş? Aç kapıyı. Sesi fulle. Yok. Bak ses mi? Yok. Ses. Bak bak ses şimdi. Müziği lag. Boom. Üf. Sese gelin arkadaşlar, bu ne? Öf. Piyasa yapıyoruz piyasa. Yeni aldığım arabayla piyasa. Piyasa dediğiniz yavaş yapıyor arkadaşlar. Nice piyasa cation. Yavaş yavaş ve hayran. Geç geç ustam geç. Allah ne verdiyse. Polis ceza abi sürme sen sürme. Sen bir de araba sürme. Anlık suçlu olan ben. Of of.
Yani tekerin şeysinden dolayı yani kontrol edemiyor. Biraz sesi kısalım şimdi. Of, piyasa cation. Gelin. Öğreticiyi mi yapsak lan? Kalsın o. Yavaş yavaş abi hayran.
Hepimiz kadınlar
Oy oy oy.
Hepimiz
Üf, piyasa keşin yeter lan bu kadar şarkı. Bu güzel değil. Aha. Bam. Renault Clio Simülatör'ün şarkısı bu arada. Dan dan. Piyasa Cation abi. Piyasa Cation. Çekilin ulan. Altın araba geldi. Hayırdır? Çekilin piyasa Cation. Piyasa Cation abi hayran. Kekoların arabaları diye garaj. Hadi gelin Keko arabası garaj yapalım. Öf. Peugeot'to. Belki Peugeot'dur lan bu. Of. Basa gelin basa. Kekoların arabaları. Keko. Keko modifiyeleri yapacağız buraya. Keko modifiyelerini koyacağız buraya. Gel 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 gel. Dur. Hop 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 hop. Gazla gazla gazla, topla topla. Geri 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 geri. Hoppa. Tamam be. Bakayım. Yok olmadı biraz. Sola sola sola. Sağ. Topla. Tamam. Geri. Geri. Hadi hadi hadi. Aa, bakayım. Yok. Hop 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 hop. İleri geri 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 geri. Aferin. Top frene çek. Tamam mis. Biraz ileri. Birazcık birazcık. Tamam. Sal sal. Sal usta. Aha. Bitti.
Of. Sisteme gelin arkadaşlar. Bak bak sese bak. Üf. Eyvah eyvah. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar değil. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.